Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle yine teknolojik bir ürün inceleyeceğiz. Aslında teknolojik olduğu kadar da gurme bir ürün. Bugün sizlerle biraz kahvelere, kahve meraklılarına, kahve makinelerine değineceğiz. Her ne kadar bir Türk kahvesi meraklısı olsam da son dönemde biraz daha yönümü değiştirmeye başladım. Daha çok kahve çekirdeklerine, kahve çekirdekleri nasıl çekilir, nasıl kavrulur, hangi tür kahveler vardır, espresso bazlı kahveler nelerdir gibi konulara biraz odaklandım ve açıkçası merakım da biraz o tarafa doğru kaydı. Bugün yine yanımda bir ürün var. Bu ürünü yine uzun araştırmalar sonucu benim için fiyat performans tarafında kuvvetli olduğu için tercih ettiğim bir ürün oldu. Aslında buralara dahi çıkmak istemiyordum fakat maalesef onu mu alsam bunu mu alsam, biraz daha özelliği olsun, biraz daha para vereyim, şu olsun gibi seçenekleri değerlendire değerlendire en sonunda bu ürüne kadar yükseldim. Tabii bir önceki videolarımda da dediğim gibi siz ne kadar bu fiyat tarafını arttırırsanız o kadar daha fazla özelliği elde edebilirsiniz. Bugün yanımda kim var? Şöyle gel bakalım. Bugün yanımda işte bu arkadaş var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Siemens'in E Q beş yüz serisi kahve makinesi. Piyasada aslında birçok çeşitte kahve makinesi var. Bu makineyi aslında tam otomatik başlığı altında değerlendirebilirsiniz. Temel mantığı şu şekilde: siz kahve çekirdeklerini alıyorsunuz, makinenin içerisine atıyorsunuz ve espresso bazlı neredeyse birçok kahveyi yapabiliyorsunuz. Yaklaşık dokuz on çeşit kahve yapabilmekte. Buradaki kritik nokta şu: aslında bizim gün içerisinde içtiğimiz granül adını verebileceğim, yani daha önceden çekilmiş toz kahveler yeteri kadar aromayı üzerinde barındırmıyor. Siz bir kahveden tam aromayı almak istiyorsanız kahveyi henüz yeni çektiğiniz çekirdeklerle yapmanız gerekiyor ki kahvenin içerisindeki aslında birçok aromayı tadabilin. Gün içinde içtiğimiz birçok kahve, aslında Türk kahvesi de buna dahil, daha önceden çekilip evimize geldiği için biz yeteri kadar o kahveden iyi tat alamıyoruz. Aslında şöyle desem daha doğru olur. Yeni çekilmiş bir kahveyi içtiğinizde aldığınız aromaları fark ettiğinizde daha önce içtikleriniz biraz sizin için vasat kalacaktır. Peki bugün biz ne yapacağız? Kahve makinemizi kuracağız. Daha sonrasında aldığımız çekirdekleri kahve makinesinin içine atacağız. Sonra istediğimiz bir kahveyi tercih edip kahvemizi yapacağız. Kahve makinesi almaya karar verdiğimde yine ben başladım araştırmalar yapmaya. İşte hangi kahve makinesi hangi kahveleri yapabiliyor, ne tarz özellikleri var. Bunlara her ne kadar tam otomatik kahve makineleri deseler de bunların bir de temizlik tarafı var ki sizi kahve makinesi almaktan vazgeçirir. İşte tam da bu noktada uzun araştırmalar sonucu Siemens'in bu modeline karar verdim. Çünkü Siemens rakiplerine oranla temizlik tarafında size pek de bir iş bırakmıyor. Neredeyse diğer markalarda günlük, haftalık, aylık, yıllık gibi temizlemeler varken tabi burada sizin ne kadar kahve içtiğiniz de önemli, fakat ortalama bir kahve içici için konuşuyorum. Haftalık olarak temizlemeniz gerekiyor. Aylık olarak mevsimlik olarak ve yıllık olarak temizlemeniz gerekiyor. Siemens şu noktada ayrılıyor. Siz kahve makinenizi açtığınızda ve kapadığınızda otomatik olarak kendi sistemini temizleyebiliyor. Bu sayede de siz belki sadece aylık olarak veya daha az kahve içiyorsanız belki iki üç aylık olarak kahve makinenizi temizlemeniz gerekecek. İşte bu noktada da size birazcık konfor sağladığı için açıkçası ben bu sebepten Siemens'i tercih ettim. Yoksa tad olarak her ne kadar deneyemesem de kullanıcı deneyimlerine baktığımda yine Philips'in, Tchibo'nun ve birçok farklı markanın da çok iyi çıktılar aldığını öğrendim. Ama dediğim gibi temizlik benim için çok kritik. Kahve içtikten sonra aldığım zevkin tamamını kahve makinesinin temizliğine harcayarak zaman kaybetmek ve konfor kaybetmek istemiyordum. Şimdi gelin isterseniz hep birlikte kahve makinemizi kuralım, gerekli ayarlamaları yapalım ve tercih ettiğimiz bir kahvenin çıktısını alalım. Ben kahve makinesinin gerekli kurulumlarını yaptım. Kahve makinesinin şu bölümünde bir su haznesi bulunuyor. Siz buraya temiz suyunuzu koyuyorsunuz. Bu bölüme çekirdek kahvelerinizi atabiliyorsunuz ki ben az önce doldurdum. Bir de bu kısımda aslında toz kahve bölümü de bulunuyor. Eğer çekirdek değil de toz kullanmayı tercih ederseniz de bu bölüme koyabilirsiniz. Yine kahve makinesinin diğer özelliklerinden biri olan şu kısmı bardağınızın boyuna göre alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Bu tarafta bir süt çubuğu bulunuyor. Siz bu süt çubuğunu ister bir bardağın içine, isterseniz de direkt süt kutusunun içine daldırabiliyorsunuz. Temizlik ve bakım demiştim. O da aslında şu bölümde makinenin kalbi bulunuyor diyebiliriz. Bu hazneyi buradan çıkartıyorsunuz. Şunu şöyle bir kenara koyalım. İçeride bir tırnağı bulunuyor. Bu tırnağı çekip makineyi aldığınızda bu makineyi siz işte belli aralıklarla sadece suyun altına tutmanız yeterli. Başka herhangi bir temizlik yapmanız gerekmiyor. İşte aslında Siemens burada birazcık rakiplerinden ayrılıyor. Diğer rakiplerde dediğim gibi çok detaylı temizlikler yapmanız gerekiyor. Bunu tekrar biz yerine takalım. Alt haznemizi yerleştirelim. Bu alt tarafta da aslında kahve çekirdekleri öğütüldükten sonra posa kısmı bu bölümün içine geliyor. Burada da yine bir su haznesi var. İşte kahve artıkları, artan sular, temizlik suları bu kısımda toplanıyor. Siz bunu daha sonrasında lavaboya dökebiliyorsunuz veya bir su tutabiliyorsunuz. Temizliği aslında bu kadar basit. Şimdi bu kısmı kapatıp dilerseniz artık kahve yapımına başlayalım. Yine temizlikten bahsetmiştim. Siemens'te makine açılırken ve kapanırken bir temizlik oluyor. Biz şimdi makinemizi başlatalım ve makine şimdi suyu ısıtarak kanallarını temizlemeye başlayacak. Bu temizlikten sonra dilediğiniz kahveyi siz tercih edebilirsiniz. Gerekli temizliği şu anda yapıyor. Kanal bölümünden sıcak su akıyor.
Şimdi bu kısma gelecek olursak burada gördüğünüz üzere birçok kahve çeşidi var. Örneğin espresso, cafe crema, cappuccino, latte macchiato ve en sağ tarafta da daha fazla kahve seçeneklerini görebiliyorsunuz. Örneğin birinci tıklamada espresso macchiato, diğerinde espresso doppio, flat white ve americano gibi seçenekler var. Aynı zamanda dilerseniz süt köpüğü ve sıcak su da elde edebiliyorsunuz. Örneğin biz diyelim ki şimdi bir cappuccino yapacağız. Aslında kahveden önce biraz menüden de bahsedeyim. Burada genel temizlik, su filtresi, kahve sıcaklığı gibi seçenekleri de buradan belirleyebiliyorsunuz. Yine dil kısmı, otomatik kapatma, su sertliği gibi kısımlar yer alıyor. Mesela su sertliğine girdiğimizde birden dörde kadar sertlik seviyeleri var. Bu da makinenin yanında gelen bir çubuk vasıtasıyla aslında siz mevcut suyunuza bunu daldırarak suyun sertlik derecesini öğrenebiliyorsunuz. Ben arıtma su kullandığım için tahmin de ediyordum ve testte de aslında böyle çıktı. Su sertliğini bir olarak tercih ettim. Yine burada tuş sesleri, fabrika ayarları vesaire gibi kısımlar yer alıyor. Tekrar kahve tarafına gelecek olursak örneğin bir cappuccino yapacağımızı varsayalım. Buradan belirli sertlik seviyelerini tercih edebiliyorsunuz. Mesela sert, çok sert, double shot, toz kahve, yumuşak gibi seçenekler bulunuyor. Ben üzerinde normal şekilde gelen sert versiyonuyla yapmak istiyorum. Şimdi cappuccino bildiğiniz üzere süt ve espresso bazlı bir kahve. Örneğin biz şimdi yan tarafa süt kutumuzu koyalım. Bu çubuğu da alalım. Süt kutusunun içine batıralım. Daha sonrasında bardağımızı alıyoruz. Bu haznenin içine yerleştiriyoruz. Dediğim gibi bunu bardağa göre indirip kaldırabilirsiniz. Tabii kahve yaparken aslında bardağa göre ne kadar yakın olursa bu kısım o kadar daha güzel bir krema elde edebilirsiniz. Ve bundan sonra artık tek yapmanız gereken buradaki start butonuna tıklamak.
Ve kahvemiz hazır. Gördüğünüz üzere bol köpüklü cappuccino'muz artık içmek için hazır. Ve bir temizlikten bahsetmiştim. Ben şimdi haznenin kirlenmemesi için buraya bir bardak koyuyorum. Ve bu çubuğu da bu süt kutusundan çıkartıp bu bardağın içine bırakıyorum. Biz sütlü bir kahve yapmasaydık aslında bu işlemi yapmamıza gerek yoktu. Fakat sütlü bir kahve olduğu için bu süt çubuğu kısmını temizlememiz gerekiyor. Menüden temizlik bölümüne geliyoruz. OK diyoruz. Süt sistemi temizliği kısmına bir kere basıyoruz. OK diyoruz ve burada bir yazı çıkıyor. Çıkış altına boş bir bardak koyun. Hortumu bardağın içine bırakın gibi. Bunu yaptıktan sonra tekrar OK diyoruz. Ve süt sistemi temizlemesi makine tarafından başlatılıyor. Dediğim gibi bunu aslında bir bardak koymadan da yapabilirsiniz. Direkt alt haznede birikebilir. Fakat ben bir temizlik yapmak istemediğim için bunu direkt bardağın içine koyuyorum. Evet, temizlik tamamlanmış durumda. Ben yine de daha da hijyenik olması için bu hortumu bu kısımdan söküp hortumun dışına da bir su tutuyorum. Dediğim gibi sütlü bir kahve olmasaydı aslında bu işleme gerek yoktu. Siz makineyi kapattığınızda makine kendi kanal bölümünün temizliğini yapacaktı. O da şu şekilde kapatma butonuna tıklıyoruz ve makine şu an gördüğünüz üzere tekrar kanal temizliklerini yapmaya başlıyor. Temizlik tamamlandı ve makine kendisini kapattı. Bunu da artık lavaboya dökebilirsiniz. Son olarak kahve posası kısmını da göstereyim. Dediğim gibi bu tepsinin içinde yer alan aslında şu kısımda kahve posası birikiyor. Siz bunu isterseniz anlık olarak, isterseniz de iki üç günde bir çöp kutunuza boşaltabilirsiniz. Videonun başında da bahsetmiştim. Siemens'in kahve makineleri tarafında birçok seçeneği var. E Q üç yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz ve dokuz yüz gibi. Tabii üst modellere çıktığınızda ne gibi farklılıklar oluyor? Siz bu kahve makinesini uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Örneğin telefonunuzla kontrol edebiliyorsunuz. Veya örneğin önceden konfigüre edip mesela siz uyanmanıza yakın kahveniz hazır bir şekilde sizi bekleyebiliyor gibi bazı fantastik özellikler eklenebiliyor. Tabii daha büyük ekranlar oluyor. Daha büyük L C D ekranlar oluyor. Siz o Dokunmatik ekrandan kahvenizi tercih edebiliyorsunuz. Bunlar benim için öncelik olmadığı için açıkçası o tarz kahve makinelerini tercih etmedim. Hatta oralara fiyatsal bazda da çıkmak istemedim. Ama eğer bütçeniz uygunsa tabii ki onları da tercih edebilirsiniz. Bir de yine bu E Q modellerinde her ne kadar beş yüz altı yüz gibi farklı seçenekler olsa da bu modeller aynı seride de farklılık gösterebiliyor. Örneğin E Q beş yüz modelinin işte süt haznesi olan, süt haznesi olmayan, tepesinde kupa ısıtıcısı olan gibi farklı modelleri de var. Ben burada süt haznesi olmayan ve sadece çubuğu olan bir versiyonu tercih ettim. Çünkü süt tarafında şöyle bir durum söz konusu. Siz sütlü bir kahve yaptığınızda, siz kahveyi yaptıktan sonra hemen o süt kabını temizlemeniz gerekiyor. Çünkü süt çok çabuk bakteri üretebilen bir ürün ve ben de her seferinde bu temizlikle uğraşmak istemiyordum. Çubuklu versiyonu tercih ederek şöyle bir avantaja sahip olmuş oluyorsunuz. Siz bu çubuğu herhangi bir süt kutusunun içine batırabiliyorsunuz ki videoda da ben bunu gösterdim. Ve daha sonra menüden süt sistemi temizliğini yaptığınızda bu çubuğun içi temizlenmiş oluyor. Ve siz belki de sadece o çubuğu oradan çıkartıp dış bölümünü bir suya tutmanız yeterli oluyor. Fakat aksi durumda o süt haznesini siz alıp her seferinde yıkayıp durulayıp makineye monte etmeniz gerekecek. En azından bu benim tercihim. Belki görüntü olarak süt hazneli versiyonlar daha güzel duruyor olabilir. Fakat pratiklik açısından ben bu çubuklu versiyonların daha verimli olduğunu düşünüyorum. Bu modelin biraz daha detaylarından bahsetmek gerekirse aynı anda iki kişiye kahve yapabiliyorsunuz ve aynı anda iki kişiye sütlü kahveleri de yapabiliyorsunuz. Yine o süt haznesi bahsettiğim üzere aşağı yukarı ayarlanabiliyor. Kahvenin sertlik derecesini yine menüden ayarlayabiliyorsunuz. Yaklaşık beş altı kademe sertlik derecesi var. İşte yumuşak, normal, sert, çok sert vesaire gibi, double shot gibi seçenekler olabiliyor. Tabii şundan da bahsetmem gerekiyor. Benim bugüne kadar anlattığım hiçbir ürün bir sponsor bazlı değil. Tamamen kendi aldığım, kendi deneyimlediğim, kendi tercih ettiğim ürünler. Kahve çıktısı olarak dediğim gibi daha önce araştırmalarım sonucu edindiğim bilgilerde diğer markalar da çok iyi çıktılar size verebiliyor. Örneğin Philips, Tchibo vesaire gibi. Benim buradaki tercih etme sebebim, ana sebebim temizlik tarafıydı. Her ne kadar kahve makinesiyle birlikte gelmese de bu periyodik bakımlar için bazı temizleme ürünleri bulunuyor. Siz bu temizleme ürünlerini makinenin içerisine atıyorsunuz ve gerekli yönergeleri takip ederek makinenin rutin temizliklerini yapabiliyorsunuz. Bunu yılda bir veya periyodik bazlı dediğim gibi iki üç aylık şekilde, eğer çok sık kullanıyorsanız iki üç aylık şekilde de yapabiliyorsunuz. Bunları tabi ayrıca satın almanız gerekiyor. Bu bu arada tüm markalarda bu şekilde bazı kapsüller satılıyor. Siz bu kapsülleri makinenin içerisine atıp makinenin temizlik seçeneklerini takip ederek gerekli bakımı yapabiliyorsunuz. Genel olarak ürünle ilgili anlatacaklarım bu şekilde. Eğer bir kahve makinesi arayışınız varsa kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün. Eğer fiyat olarak bu mertebelere çıkabiliyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim ürün. Yani şu an için on üç on beş bin lira bandında bir ürün, fakat Tüm videolarımda olduğu gibi bunu T L bazında söylemek pek de mantıklı değil. Gün be gün bu fiyatlar değişebiliyor. Dediğim gibi umarım video genel olarak sizler için faydalı ve verimli olmuştur. Almayı düşünenlerin eğer bazı soruları varsa yorumlar bölümüne bırakabilirseniz elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Veya farklı makine kullanıcıları da kendi düşüncelerini ve yorumlarını aşağıda paylaşabilirse çok sevinirim. Videoyu bu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ tarafta iki videom daha çıkacak. Onlara tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.